Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Yeni bir videoda sizinle birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, bu videoda e, oyun paylaşmayacağım. Bu videomuz bir duyuru videosudur. O duyurumuz da Mobil Oyun Plus adlı yeni bir kanal açtım arkadaşlar. Bu kanalda genellikle Dream League Soccer oyunlarını paylaşacağım. Dream League Soccer'la ilgili haberler, yeni gelecek versiyonlar ve Dream Soccer iki bin yirmi iki versiyonunun serileri gelecek. Onun dışında de Dream League Soccer ve F T S modlarının mod videoları gelecek arkadaşlar. E, ve yeni çıkacak olan futbol oyunlarıyla ilgili haber ve e, gelişmeler de bu e, kanalda olacak. Değerli arkadaşlar, destek amaçlı bu kanala gidip e, özellikle D L S eğitim videoları da var. Onları da izleyebilirsiniz ve kanalımıza abone olup bize destek de olabilirsiniz. Mobil Oyun Plus kanalına gidip abone olmayı ve videolarını da takip etmeyi unutmayın. Video açıklama kısmına o kanalın linkini de bırakacağım. Oradan da gidebilirsiniz de, bilginiz olsun. Şu an hali hazırda N M G Gameplay adlı kanalımda e, FIFA Mobile videoları ağırlıklı gelecek ve yeni çıkacak olan futbol oyunlarıyla ilgili haber ve detaylar da bu kanalda olacak arkadaşlar. Ve yeni çıkacak olan ya da gelecek olan bazı oyunlarımızın da zaman zaman serileri e, bu her iki kanalımızda da mevcut olacak. Ama Mobil Oyun Plus kanalı yeni açtığım kanal, bu kanalda genellikle D L S videoları e, olacak arkadaşlar ve bilginiz olsun. Şu anda da zaten kanalımız e, aktif halde açık, e, videolarda mevcut. O videolarda önemli videolar, o videolara göz atmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Özellikle Dream League Soccer severler. Biliyorsunuz FIFA Mobile videoları yapıyorum ben daha çok bu kanalda, e, yani N M G Gameplay kanalında arkadaşlar. E, lütfen ilgi biraz az, ilgi gösterelim, destek olalım. Bu videolarımıza da izleyelim. Bak güzel videolar çekiyorum. Paket açım, açılım videoları, özellikle e, kadro geliştirme ve gen yükseltme videoları genellikle günlük videolarını yapıyorum. Bilginiz olsun. Onun yanında yeni çıkacak olan oyunlarla ilgili haber ve detayları da paylaşıyorum. Mobil Oyun Plus kanalına gidip abone olmayı ve videolarını da takip etmeyi unutmayın. Ee, video açıklama kısmına o kanalın linkini de bırakacağım. Oradan da gidebilirsiniz değerli arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bildiğiniz gibi bu e, videomuz bir duyuru videosu oldu. E, duyurumuzu da yaptık. Özellikle Dream League Soccer oyunları o kanalda yayınlanacak. E, ve FIFA Mobile serisi ve haberleri, videoları da e, bu kanalda yayınlanacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Eğer kanallarım ve videom hoşunuza gittiyse videolarım, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.